Herkese merhaba. Daha önceden çektiğim videolarda bu ekranı merak edenler çok oldu. Çok soruyorlar yorumlarda. Bir açıklık getireyim istedim. Bu uygulamanın ismi Hybrid Assistant uygulaması. Android Market'te bedava olarak satılıyor. Ücretsiz, parayla satın alınmıyor yani. Bu uygulama bir OBD cihazıyla çalışıyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle Hybrid Assistant'ın bir blog sayfası var zaten. O blog sayfasında her türlü bilgi var. Buradakilerin ne işe yaradığı ve hangi tür OBD cihazlarıyla çalıştığı detaylı bir şekilde yazıyor. En iyi çalıştığı cihaz OBDlink marka bir cihaz. Göstereyim size. Cihaz bu arkadaşlar. Şöyle bir cihaz. OBDlink LX101 diye geçiyor. Ben bunu AliExpress'ten almıştım çok önceden. 50 dolar civarında falan almıştım. Şimdi pahalanmış. Tabii bu cihazın özelliği hızlı bir işlemcisi olması ve aracın birçok bilgisine de ulaşabiliyor. O yüzden de Hybrid Assistant bunu kullanıyor. Bu sadece Hybrid Assistant'ta kullanılmıyor. Başka uygulamalarda da kullanabilirsiniz. Bluetooth özellikli bir cihaz. Wi-Fi almaya gerek yok. Çünkü Hybrid Assistant zaten iOS'ta yok. Sadece Android markette olduğu için Bluetooth yeterli. Şimdi bu pahalı. Bunun alternatifi var mı? Var. Yeterli bilgileri gösteren başka bir alternatifi var. Ben çok daha eskiden yine AliExpress'ten şunu almıştım. Bu diğer OBDlink markasına göre çok daha ucuz bir cihaz. Bununla ilgili de sadece Foxwell olmasına gerek yok. Herhangi bir V1.5 OBD2 portu işinizi görecektir. Şimdi bunu takıp bir de bunda hangi uygulamayı kullandığımızı göstereyim. Foxwell Wi-Fi ile çalışan bir adaptör. Bluetooth da olabilir. Android Market'ten indirebileceğiniz bir uygulama da olabilir. Benim telefonum iOS olduğu için de iOS'tan uygulama yüklemiştim. Buradan hemen Wi-Fi'den Wi-Fi'yi açıyorum. Zaten buluyor. Car Scanner diye bir uygulama var. Şöyle bir uygulama. Uygulamanın ana ekranı şöyle. Ben de otomatik açıldığı için öyle bir ekran geldi. Uygulamanın ana ekranı böyle. Daha önceden ayarladığım bir tablo var. Onu açayım. Evet, bu tablo. Şimdi bunu ben kendim ayarladım. Hararet, sol üstte harareti görüyorsunuz. Motor suyunun sıcaklığını veriyor. 60 derece altı ve üstü olması önemli bizim için. Solda ikinci sırada akım var. Pile giren akım. Buradan neyi görüyorum? Piller çok ısındığında biliyorsunuz akım alımı kesiliyor. Buradan onu görüyorum. Şurada da fanın çalışma seviyesi var. Yüzde yazıyor fakat yüzde olarak çalışmıyor. Fan seviyesi olarak şu an en düşükte çalışıyor. Çünkü sınırda pil sıcaklıkları. Ortada Pilin yüzdesel durumu var. Sağda da pil sıcaklıklarının 3 tane sensörün değeri var. Bunları renklendirebiliyorsunuz. İstediğiniz gibi renk koyabilirsiniz. Mesela motor suyum 60'ın altına indiğinde burası mavi oluyor bu hücre. İşte pilim %43'ün altına indiğinde kırmızı oluyor. %43'ün üstünde normal siyaha dönüyor veya %70'in üstünde mora döndürdüm. Bunun gibi renklendirmeler yapabilirsiniz burada da. Bu değerler sürüş esnasında gayet yeterli. Esasen motor sıcaklığıyla pil yüzdesi yeterli. Buradan birçok sensör var. Değeri ölçebilirsiniz ama ben gerek duymuyorum. Burada mesela başka bir değerde ikinci sayfada ayarladım. Lastik basınçları. Biraz sürüş yaptığım için birkaç PSI yüksek. Lastik basınçları da görebilirsiniz. Dilerseniz bir sürü sayfa ayarlayabilirsiniz. Bu Car Scanner aslında bedava bir uygulama. Paralı sürümünü de alabilirsiniz. Bunun bir güzel özelliği de Toyota'nın hibrit versiyonları için özel bir kısmı var. Yani modelinizi seçerek ona göre bir ayar yapabiliyor uygulama. Bu da sürüş için gayet yeterli. Çok da yer kaplamıyor. Şu şekilde koyduğum zaman çok daha küçük oluyor. Ben esasen hibrit asistanı çok kullanmıyorum. Bazen kullanıyorum. Video çekeceğim zaman kullanıyorum. Daha çok bunu kullanıyorum. Hatta birçok kere de hiçbir uygulama kullanmıyorum. Zaten arabanın birçok şeyine artık aşinayız. Ama kullanmak istediğim zaman da bu çok pratik oluyor. Wi-Fi'den bağlanması da çok pratik. Bu Bluetooth'tan bağlanması hibrit asistanın şöyle 10 saniye falan alabiliyorken bu hemen telefonu açar açmaz bağlanıyor. Daha güzel oluyor. Bu da yeterli. Çok para verip OBDlink marka almaya gerek yok. Sanırım şu an 100-120 dolar civarında falan olması lazım fiyatlarının. İşte bazen yurt içindeki sitelerde satılıyor, bazen satılmıyor. Amazon'da var yurt dışında, AliExpress'te var. Getirmesi, vergisi, kargosu eskiden bu kadar değildi ücretleri. O yüzden ben almıştım. Ama şu an çok daha pahalıya geliyor. Onun yerine yurt içinden bulabileceğiniz herhangi bir OBD2 adaptörü işinizi görecektir. Çok dandikleri bilmiyorum ama orta seviye bir OBD2 adaptörü her türlü işinizi görecektir. Buradan da bu konuya açıklık getirmiş olduk. Çok soruluyor çünkü hibrit asistan nedir diye, ne kullanıyorsun diye. Dileyen tabii adaptörünü alıp onu da kullanabilir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Herkese selam arkadaşlar.